Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Cuma günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz kırk bir bin yedi yüz otuz dört, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz yetmiş yedi bin yedi yüz doksan dört, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon iki yüz yirmi iki bin üç yüz seksen. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid on dokuz tablosu on yedi otuz Ekim iki bin yirmi iki. Vaka sayısı yirmi iki bin sekiz yüz seksen yedi. Vefat sayısı altmış dört. İyileşen hasta sayısı yirmi üç bin yüz bir. Toplamında vaka sayısı on altı milyon dokuz yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi dokuz. Toplamında vefat sayısı yüz bir bin üç yüz yirmi yedi.